Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz ama yürüdüğüm her yer netherite blok oluyor arkadaşlar. Evet. Havada yürüyebiliyor muyum lan? Havada yürüyebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft ama netherite blok oynuyoruz. Videoya geçmeden önce bu videoya abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ben de sizin için uğraşıyorum bu kadar. Siz de bir zahmet abone olup like atın ne olur. Oo, kırdı. Arkadaşlar, ben ilk Minecraft oynadığımda bu modları bilmiyordum. Sonra gittim, yani Minecraft'ı biliyordum. Beta sürümünü oynuyordum. Gidiyordum. Doğdu. Gerçek Minecraft yükledim. Havada gidiyorum. Havada nasıl gidiyorum? Ben nasıl yere ineceğim? Evet arkadaşlar, yani ilk oynadığımda ben arkadaşlar, gerçek Minecraft'ı ilk oynadığımda ben şey oldu. Doğduğum yer köydü ve ilk yaptığım eşyayı size söyleyeyim mi? Yanımda demirci vardı. İki tane elmas buldum. Gittim elmaslarla şey yaptım. Çubuk vardı. İki tane elmas vardı. Yanımda çalışma masası duruyordu demircinin yanında. Gittim oradan şey yaptım. Elmas kılıç. İlk yaptığım eşya elmas kılıç oldu. O zaman netherite blok serüvenimize başlayalım. Oha, hadi yürümesene. İlla şey inmem gerekiyor. Neyse, ilk odun kırıp başlayalım biz. Bir öleceğim ben ha. Öleceğim ama öleceğim. Ben ağacı nasıl kıracağım? Yana deyince sayılıyor mu lan? Ha, yana deyince Ay, ineyim artık da ineyim. Heh. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Heh. Kır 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 kır. Bir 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 bir. Araya bir sürü odun kazacağım şimdi. Elmas kazma yaptım yaşadık. Netherite eşyalar. Oh. Mis mis. Tek elmas kazma gerekli ya. Şunların hepsini kırsam var ya. Zaten dünyayı zaten yapabiliyorum. Aa, demir mi lan o, kömürmüş. Madenleri de yapmıyorsun değil mi? İşim burada çok zorlaştı işte. Aa, denizin üstüne gider miyim? Denizin üstüne gidebilir miyim? İşte bu denizin üstüne gidiyor. Yerde. Burada bile dönüşüyorsun ya. Neyse, şurada bir tane çalışma masası yapalım. Bum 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 bum.
Şimdi bu çalışma masasına basarsam neler olacak biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çalışma masasına gidecek, çalışma masam gidecek. Allah'tan dokununca olmuyor. Bir tane taş kazma, taş kazma, neydi bunun adı lan? Tahta kazma yapalım. Şöyle şuradan uzaktan kırayım. Ah, aldım. Aldım. Hop. Aldım. Alamadım. Şöyle daha yeter 4 tane ya bana. Olur lan. Şunu almam gerek. Alamadım. Ya. Ulan havada gidiyor. <laughs> Nerede her yeri netherite yaptım ya. He, azıcık taş kırmamız gerek. Lan. Lan. Kendime taş eşyalar madene ineceğim. Şöyle uzaktan azıcık kırayım. Bakıra ihtiyacım yok ya. Kır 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 kır. Hop. Güm. Zing. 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 Bunu da kırdık. Şunu da kıralım. Boom. Keşke tahta kazmayı da kırabilsem ama bir saatte kırar bu tahta kazma bunu. Evet, şimdi şuradan çubuk. 12 tane. Yap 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 yap. Bir şey, tahtanın üstüne basınca o da netherite'a dönüşür mü? Dönüştü. Tahta netherite'a dönüştü. Şimdi bir tane kazma balta yapalım. Ama bu tahta kazmayı da yıkarız. Taşımamız. Ah, aldım. Maden mi? Maden inmez orası. Bir tane maden bulalım. Aa, orası boş mu? Orası maden mi? Arkadaşlar huzurlu yaptım, canavarlardan çok korkuyorum ben ya. Bu da maden değilmiş. Aa bak bu maden. Oğlum ben buradan düşsem ölürüm. Ah, işte. Hiç blok koymadan geçebiliyorum.
Oturarak da gidemiyorum. Allah! Allah'tan bir yer varmış. Bir atlamam gerekiyor. Tamam. Şöyle, maden açıldık. O demir giderse. Lan şunu. Oğlum nasıl? Ya gitmiyor ki. Oh be. Demir demir demir, arkadan kırıyorum seni. Şuradan da kıralım. Yes. Lan diğer demir nerede? Gitti. Bir meşale yapayım bir 20 tane. Bir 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 bir. Karanlık. Bir tane daha demir. İşte bu. Of, of. Of, gidiyordu az daha demir. Oğlum çok zormuş. İki tane etti. Onun nasıl kapandı lan o? Havada kalıyorum ya. Geçemiyorum. Bütün madeni görüyorum. Warden'ın mekanı mıydı orası lan? Evet. Geçerim artık. Yes. Lav var. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim ve bay bay, görüşürüz. Yapamadım ya bir türlü.